KGRT Karaman ekranlarından selamlar. 28 Haziran bayram günü ne yapacaksınız sorusunu bugün sizlerle beraber İsmet Paşa Caddesi'nde vatandaşlara soracağız. Biliyorsunuz ki 9 günlük bayram tatili sebebiyle bazı kişiler tatile çıkacak, bazıları da bayram heyecanını yaşayacak. Bakalım röportajımızda ne gibi ifadeler yer alacak? İyi seyirler diliyoruz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Ahmet İnce, depremzedeyim.
Hoş geldiniz öncelikle Karaman'a. Karaman nasıl buldunuz?
Karaman çok güzel, sevdim. İnsanları çok güzel, iyi. Gerçekten de yani misafirperver insanlar.
Önümüz bayram biliyorsunuz ki Kurban Bayramı geliyor.
Evet.
Kurban Bayramı'nda ne yapacaksınız? Tatil mi yoksa genelde biliyorsunuz 9 gün olduğu için tatile gidenler de oluyor.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Planlarınız neler? Bahseder misiniz?
Planım burada depremzedeyim, yurtta kalıyorum. Bir planım yok. Yani bu bayramda buradayız. Yalnız yaşıyorum. Yani burada kimsem yok. Bir planım yok. Yurtta kalıyorum. Burada gezeceğim yani.
Peki genel olarak Türkiye için Kurban Bayramı ile alakalı neler söylemek istersiniz? Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Valla bayram bizim için üzücü. Depremzede olduğumuz için. Ondan sonra depremde mağduruz biliyorsun. Ne diyeyim, herkese iyi bayramlar diyeyim. Herkesin bayramı hayırlı bayramlar diyeyim. Herkes ailecek sağlık, huzur, mutluluk diliyorum ben bu bayramda.
Peki bayramı tatil fırsatı olarak değerlendirenler hakkında ne söylemek istersiniz?
Valla parası olan değerlendiriyor. Dini açıdan ben doğru bulmuyorum.
9 gün tatil olması iyi mi sizce?
Bence bir yerde iyi, bir yerde iyi değil. İnsanlar dinlenme açısından güzel ama gidip de işte tatil yerlerinde dini bayramı tatil yerinde kullanmak doğru değil.
Çok teşekkür ederiz düşünceleriniz için.
Ben de teşekkür ederim.
İyi günler dileriz. KGRT Karaman YouTube kanalından izleyebilirsiniz.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Hayırlı günler, hayırlı bayramlar şimdiden.
İzlerim. Sağ olasın. Sağ olasınız.
Merhabalar. Kurban Bayramı'nda ne yapacaksınız?
Vallahi devletin verdiği 2 milyar lira var. Kurbandan ne alırım? Bir paçamı alırım. Bir boynuzumu alırım.
Biliyorsunuz ki bayram tatili 9 gün oldu.
9 gün.
Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
İşte o 2 milyarla tatile mi giderim? Evin bir odasından bir odasına geçeceğim. Kurbanın bir ayağını bir başını bir yerlerini almaya çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Emekliyiz.
Çoğu kişi, evet emeklisiniz. Çoğu kişi 9 günlük tatilde plajlara ve benzeri yerlere gidiyor. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Olursa gider.
Para olursa gideriz diyorsunuz.
Yani herkes sandıkta ne verdiyse hak ettiğini yaşıyor. Herkes daha beter olsun. Başka bir şey demiyorum.
İsminiz soy isminiz.
Gerek yok.
Teşekkürler, hayırlı günler. Bayramda ne yapacaksınız?
Nasip ne bulduysan, ne bulursan.
9 gün tatil biliyorsunuz.
Ben ne gelirse, ne gelir.
Merhabalar.
Bayramda ne yapıyoruz?
Bayramda dördüncü gün Kıbrıs'tayım.
Evet, biliyorsunuz 9 gün bayram tatili var. Çoğu kişi plajlara akın edecek. Çoğu kişi ailesini ziyaret edecek. Siz ne yapacaksınız?
Vallahi gezeceğiz, tozacağız, yiyeceğiz, içeceğiz.
Bayram ikramiyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha almadık daha.
Daha bayram ikramiyesini almadınız. Peki bayram tatili 9 gün sizce olması iyi mi?
Değil.
Kaç gün olmalıydı?
3 gün normaldir.
3 gün normal yeterli diyorsunuz.
Evet.
Peki buradan Türkiye geneline ne mesaj vermek istersiniz bayramla alakalı?
Vallahi Türkiye geneline demek istediğim şudur. Türkiye'nin gidişatı inşallah iyiye gidecek. İyi bayramlar dilerim.
İsminiz soy isminiz?
Adem Şaşmaz.
Hayırlı günler, hayırlı bayramlar şimdiden.
Şimdiden de bayramınız kutlu olsun.
Merhabalar. Bayramda ne yapacaksınız?
Abi bayramda içeceğiz.
Biliyorsunuz 9 gün bayram tatili var. Tatile gidenler oluyor. Siz akraba ziyareti falan ne yapacaksınız acaba genel olarak?
<laughs> Vallahi biz abi genelde
Tarlada yağmurlama değiştireceğiz.
Tarlada çalışacaksınız.
Aynen öyle.
Siz o zaman tarımla uğraşıyorsunuz.
Aynen öyle.
Tarımda nasıl işler?
Süper.
Süper.
Buralar bir sarı olsun, hiçbirini tanımayacağım diyor. Onu bekliyoruz işte biz de.
Evet. Peki bayram tatili sizce 9 gün uygun mudur?
Az ya.
Az mı? İkramiye konusunda ne düşünüyorsunuz bayram ikramiyesi? Bir düşünceniz yok herhalde.
Aynen öyle.
Peki buradan Türkiye genelinde bayram mesajı olarak ne söylemek istersiniz?
Hepinizin bayramı kutlu olsun diyorum.
İsminiz soy isminiz?
Mehmet Aksoy.
Arkadaşınızın?
Tural Yavuz.
Teşekkürler, hayırlı günler. Merhabalar. Bayramda ne yapacaksınız?
Vallahi geziyoruz. <laughs> İstanbul'dan geldim ben ziyarete.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Merhabalar, bayramda ne yapıyoruz?
Bayramda ne yapıyoruz reisim? Geziyoruz, tozuyoruz.
Nereye gezeceksin?
Karaman'ı talan edeceğiz. Yarından itibaren başlıyor seyircilerimiz. Karaman E46 pozisyonlar olarak, E40 ekibi olarak Karaman'ı talan edeceğiz.
Biliyorsunuz bayram 9 gün tatili var.
O gün tatilimiz var. Biz de dedik ki kaçalım, taş ucuna gideceğiz inşallah. Kazası belasız.
Evet.
İnşallah taş ucuna gitmeyi bekliyoruz biz de.
Bayram mesajı olarak ne söylemek istersin?
Tüm Karaman halkının bayramını kutluyorum. Saygılar reis.
İsminiz soy isminiz?
Eren Beyoğlu. Herkes tanır.
Hayırlı bayramlar şimdiden.
Hayırlı bayramlar reis.
Evet, röportajımız son hızıyla devam ediyor. Merhabalar. Bayramda ne yapıyoruz?
Geziyoruz.
Bayramda ne yapıyoruz? Şöyle.
Bayramda kemik alacağız.
<laughs> Peki bayram tatili 9 gün biliyorsunuz. Bayramda plajlara akın edenler oluyor.
Tamam.
Bir de akraba ziyaretler oluyor. Siz hangi taraftasınız?
Hepsinin tarafındayım.
Hepsinin tarafındayım. Hepsini eşit derecede öyle diyorsunuz.
Yani. Şimdi maşallah millet yok yok diyor. Anasını anlatmış, Antalya'yı doldurmuşlar.
Plajları doldurmuşlar diyorsunuz.
Doldurmuşlar.
Peki 9 gün tatil sizce uzun mu?
Yok. Tam normal.
Normal diyorsunuz. Ziyaretler yerine tatile gidenler hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya onun bileceği bir şey. Dinde zorlama yok.
Evet.
İster burada tatilini yap, bayramını yap.
Evet.
İstersen git denizde yüz. Onu ötede soracaklar. Bura reklamlar şimdi. Esas film öte tarafta başlayacak.
Peki buradan genel olarak ne mesaj vermek istersiniz Kurban Bayramı ile alakalı?
Vallahi herkesin bayramını tebrik ederim.
Herkese huzur, mutluluk, vatanımıza, milletimize huzur. Başka ne diyeyim ki?
İsminiz soy isminiz.
İdris Kör.
Hayırlı bayramlar şimdiden.
Teşekkürler babam. Hadi.
Merhabalar, bayramda ne yapıyoruz?
Bayramda kurban kesiyoruz.
Tatile mi bayrama mı diyeyim? Bayrama 9 günlük tatil var biliyorsunuz, yeterli mi?
Bayrama bayrama. Olsun, yeterli yeterli.
Merhabalar, bayramda ne yapıyorsunuz?
Bayramda ne yapacağız? Bayram kurbanımızı keseceğiz. Ondan sonra akraba, eş, dost ziyaret edeceğiz. Yapacağımız iş o.
9 günlük bayram tatili var. Sizce yeterli mi?
9 günlük bayram tatili. Vallahi amir memura 9 günlük bayram tatili vardı. Özel sektörde çalışanlara 9 gün falan tatil yok.
Özelde yok.
Özelde yok. Aslında 9 günlük bayram tatili çalışanlar bir dinlenir yani. Özel sektörde de olması lazım. 9 gün bayram tatili. Şimdi ayrımcılık olmaz bu ya.
Şimdi tatil 9 gün olunca plajlara akın edenler oluyor. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya şimdi ekonomik şeyden dolayı, pahalılıktan dolayı gerçi millette de para var yani, öyle bir sıkıntı çekecek bir şey yok. Durum yok da. Yine de aynı senin dediğin gibi plajlar, denizler, tatil yerleri tüm dolar ya. Ama giden gider, işi olmayan tatilini yapar, para da varsa ya.
Peki buradan Karaman'a ve Türkiye'ye bayram hakkında bir mesaj vermek isteseniz ne olurdu bu?
Vallahi bayram tatili, bayram, Kurban Bayramı vatanımıza, milletimize, devletimize hayırlara vesile olsun Kurban Bayramı ya.
Çok teşekkürler. İsminiz soy isminiz.
Musa Göktekin ya.
KGRT YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Çok teşekkürler. Hayırlı bayramlar şimdiden.
İnşallah, inşallah. Hadi size de hayırlı bayramlar şimdi.
Merhabalar, bayramda ne yapıyoruz?
Merhaba kardeşim, müsait değilim.
Kurban keseceğiz, eğleneceğiz, yiyip içeceğiz.
Merhabalar, bayramda ne yapıyorsunuz?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bayramda kurban keseceğiz. Önceliğimiz kurban sattık, onu keseceğiz. İkinci günü uşağla mangalımızı alacağız. Herkes evinden etini getirecek. Derenin kenarına geçeceğiz. Sohbet, muhabbet tamam. İşimiz tamam. Kurbanımızı kestik mi güzelce işte bitti. Ondan sonra iş başı. Geri işimize devam.
Peki bayram tatili 9 gün. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bayram tatilinde bizim tatil 3 gün ediyoruz zaten. Üçüncü günden sonra iş başına geri başlıyoruz. Köyde olunca kendi işimiz. Kurbanı kestik mi bizim iş tamam. İşleri bitirdik mi başka da bir işimiz yok inşallah.
Bayramda plajlara gidenler hakkında ne söylemek istersiniz? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi imkan olsa, imkan var aslında da vakit yok. Tarla tapandan vakit yok. İnşallah bayram sonu gideriz Allah'ın izniyle.
Peki buradan tüm Türkiye'ye bayram mesajı vermek isteseniz bu ne olurdu?
Bayramınızı enişten dileklerimle kutlarım. Ellerinizden gözlerinizden öperim. Hayırlı bayramlar.
İsminiz soy isminiz.
Necdet Yılmaz.
Çok teşekkürler. Hayırlı bayramlar şimdiden.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Merhabalar, bayramda ne yapıyorsunuz?
Köye gidiyoruz.
Biliyorsunuz tatil 9 gün. Yeterli mi?
Yeterli.
Buradan tüm Türkiye'ye ne mesaj vermek istersiniz?
Vallahi ben de bilmem ne vermek isterim.
Peki, çok teşekkürler. İsminiz soy isminiz?
Leyla Genç.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Merhabalar, bayramda ne yapıyorsunuz?
Bayramda geziyorum.
Nereye geçeceksiniz?
Köyleri ziyaret edeceğim.
Köyleri, Karaman'da yaşıyorsunuz. Karaman köylerini gezeceksiniz.
Karaman'da yaşıyorum. Karaman köylerini gezeceğim.
Peki tatile gidenler hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi bir şey. Maddiyeti olan, parası olan çok iyi bir şey.
Evet, parası olan gitsin.
Parası olan gidecek, gezecek. Parası olmayan da köyleri gezer, şehri gezer, ailesiyle vakit geçirir.
9 gün yeterli mi tatil olarak?
Çok.
Çok fazla diyorsunuz.
Çok fazla diyorum.
Peki buradan tüm Türkiye'ye ne mesaj vermek istersiniz bayramla alakalı?
Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza, milletimize. Kazasız, belasız. Bir kurban bayramı.
Peki isminiz soy isminiz?
Mustafa Kemal Karakışla.
Çok teşekkürler. Hayırlı bayramlar şimdiden.
Ben de teşekkür ederim. Size de iyi bayramlar.
Merhabalar, bayramda ne yapacaksınız?
Geziniyoruz.
9 gün tatil yeterli mi?
Yok, ben Hatay Antakyalıyım.
Biz depremzedeyiz. Biz buraya misafir olarak geldik, sonra geri gideceğiz.
Depremzedeyiz.
Bayram mesajı olarak ne vermek istersiniz?
Herkesin bayramını kutluyoruz.
İsminiz soy isminiz?
<laughs> Ayşe Alkan.
İdris Alkan.
İdris Alkan. Rica ederim.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba abi. Vallahi ben buradayım. Karaman'da kalıyorum. Normalde Hataylıyım. Depremzedeyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Karaman'ı nasıl buldunuz?
Vallahi abi yani Karaman bizim Hatay gibi küçük şehir ama yemekleri damak tadımıza uymuyor.
Evet, yemek uyumsuzluğu var diyorsunuz.
Aynen, yemekler çok uyumsuz abi ya. Yani buraya göre iyi de bizim tadımız uymuyor. Yani damak tadımız uymuyor yemeğe. Yemekler.
Peki bayramda ne yapacaksınız?
Vallahi bayramda nasip olursa Hatay'a gideceğiz. Memleketimize gideceğiz.
Memlekete gideceksiniz.
Aynen abi.
Peki tatil 9 gün sizce yeterli mi?
Tatil yeterli, 9 gün yeterli abi.
Peki buradan bayram mesajı olarak tüm Türkiye'ye ne demek istersiniz?
Abi öncelikle şehit annelerimizin, babalarımızın bayramı mübarek olsun. İlk başta şehit ailelerimizin, sonra kendi ailemin, sonra bütün annelerimizin, babalarımızın ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Çok teşekkürler. Hayırlı bayramlar şimdiden.
Kolay gelsin abi size de.